Merhaba, ben Wade. Ve bugün affetmeme konusunu konuşacağız. Kurtuluş Bakanlığı'nda bu sorunla karşılaşıyoruz. Ve bu o kadar önemli bir sorun ki kurtuluşun gerçekleşmesini engelleyebilir. Bu nasıl olabilir? Bir Kurtuluş Bakanı olarak biz hizmet edeniz. İyileştirici değiliz. İsa şifacıdır. Ve iyileşmek için birinin İsa aracılığıyla Tanrı'nın lütfunda olması gerekir. Ve kurtuluş, bunu yapmak için bile lütfa ihtiyaç vardır. İsa'nın buna izin veren kişi olduğunu, hizmetkar olmadığını unutmayın. İsa'nın mevcut olduğunu ve şifayı sağlamak için hizmetkar aracılığıyla çalışan kişinin hizmetkar olmadığını fark edin. Eğer iyileşmek isteyen kişi Tanrı'nın kelimesine karşı isyan içinde yaşıyorsa, o kişinin tövbe etmeden ve yollarını düzeltme isteği duymadan İsa'dan hiçbir katılım olmayacaktır. Çünkü iyileşme Tanrı'nın altında başka hiçbir isimle, yalnızca İsa'nın adıyla gerçekleşebilir. Örneğin kurtuluş için bize gelen bir adamın durumu vardı. Ve seans durakladı çünkü hiçbir şey olmuyordu. Ve gerçekten iyileşmek istiyordu. Kutsal Ruh onun babasına karşı affetmeme tutumunda olduğunu bana açıkladı. Bunu gündeme getirdiğimde ve babasına karşı bu affetmeme tutumunu bırakmasına rehberlik ettiğimizde Tanrı'nın lütfu içeriye doldu ve bunu aldı, seans devam edebildi ve iyileşmesini aldı. Ama bu eğer bu affetmeme tutumunu sürdürseydi gerçekleşmezdi. Bu adam affetmenin ve lütfun gücünü anlamıyor gibi görünüyordu. Ve babasına karşı affetmeme tutumunda olduğunu bile anlamıyor gibiydi. Ama öfke ve affetmeme ile sonuçlanan bir yargı taşıyordu. Ve ona bunu açıkladığımızda bunun bir sorun olduğunu fark etti ve serbest bırakılması gerekti. Birçok kişinin affetmeme meselesi hakkında anlamadığı kısım, bunun bir kişinin hayatında Tanrı'nın lütfunun çalışmasını kesmesidir. Bu lütuf kurtuluş için önemlidir. Ve eğer öldüğünüzde lütfunuz yoksa, cennetin dar kapısından içeri girmene izin verilmeyecek. Affetmeme seni pişmanlık dolu bir yerde sonsuzluğa gönderecektir. İsa Mesih'i Rab olarak inandığınızı düşünseniz bile, bu böyle çünkü ikisi çatışma içindedir. Zira affetmeme doğrudan bir çatışmadır. İsa Rab olarak. Çünkü bu dünyanın ve ruhun savaşıdır. Bu ikisi doğrudan çatışma içindedir ve bir arada var olamazlar.
Affetmeme de bir gurur günahıdır, dünyanın ve bedenin günahıdır. Ve İsa ruhtur ve bu ikisi bir arada var olamaz, birbirlerine doğrudan karşıtlar. Bu nedenle her kişi hangisinin Rab olduğunu seçmek zorundadır. Dünya ve beden mi yoksa İsa mı ruh olarak? Affetmeme içinde olmak, dünyayı ve bedeni Rab olarak kabul etmek demektir. Ve affetmek, İsa'yı Rab olarak kabul etmek demektir. Bu nedenle eğer affetmeme içindeysen bedende ve dünyada oluyorsun. Bu, dünyayı Rab olarak seçtiğin anlamına geliyor. Ve beden Rabbiniz Tanrı yerine İsa aracılığıyla. Ve bu putperestliktir. Bu bir günahtır. Ve bu seni Tanrı'dan, lütuftan ve cennetteki sonsuzluktan ayıracaktır. Eğer bir inanan olarak affedersen ruhtasın ve İsa'dasın. Ve eğer İsa'daysanız o zaman İsa'yı Rab olarak kabul etmiş ve ona onur vermişsiniz demektir. Dünya ve beden ile İsa ve ruh arasındaki çatışma ile ilgili aşağıdaki kutsal yazıyı düşünün ve bunların nasıl birbirine karşıt olduğunu yazıldığı gibi. Ruhla yaşayın diyorum ve bedenin arzularını tatmin etmeyin. Çünkü bedenin arzuladığı ruha karşıt, ruhun arzuladığı ise bedene karşıttır. Çünkü bunlar birbirine karşıt, istediğin şeyi yapmanı engellemek için. Buna karşılık ruhun meyvesi sevgi, neşe, barış, sabır, iyilik, cömertlik, sadakat, nazik olma ve öz disiplinidir. Bunlara karşı hiçbir yasa yoktur. Ve Mesih İsa'ya ait olanlar, bedeni tutkuları ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir. Galatyalılar 5 aşağıdakileri düşünün. Affetmeme ölümcül bir günahtır Katolik ve Ortodoks kiliselerinde. Bu, Tanrı'nın lütfunu dua etmeyi duymak için keser. Bu, yazıldığı gibi gururdan kaynaklanır. Gurur yıkımdan önce gelir. Süleyman'ın Meselleri 16-18 yazıldığı gibi, eğer başkalarının suçlarını affederseniz, göksel babanız da sizi affedecektir. Ama eğer başkalarını affetmezseniz, babanız da sizin suçlarınızı affetmeyecektir. Matta 6, 14, 15. Bu, istismar edilen, ihmal edilen, yok edilenler için zor bir mesaj. Onların bakımına verilenler tarafından, onların sorumluluğu.
Ama sen bu işi onlar için yapmıyorsun ki onları affet. Bunu kendin için yapıyorsun. Kendi ruhunu kurtarmak için. Seni kim incitirse incitsin. Kendine zarar verenlerin acısını sona erdirebilirsin. Seni korumadı. Şimdi kendini koruma fırsatın var. Kendini, Tanrı'nın altında tüm güç ve otoritenin verildiği yaşayan Tanrı, İsa Mesih'e teslim olarak savun. Matta 20, 28, 30. Seni inciten kişi için affetmezsin. Bunu kurtuluşun için yapıyorsun çünkü eğer yapmazsan ruhunu sonsuz lanete ve Tanrı'dan ayrılığa mahkum edersin. Yazıldığı gibi Tanrı'nın şu sözünü dikkate al. Sevgili kardeşlerim, asla intikam almayın ama Tanrı'nın öfkesine yer bırakın. Çünkü yazılmıştır, intikam benimdir diyor Rab. Şunu dikkate al, benimdir diyor Rab, intikamı ben alacağım. Şunu dikkate al, seni inciteni affet. Bu, seni istismar eden kişinin bu istismarı tekrar yapma özgürlüğüne sahip olduğu anlamına gelmez. Sen sana zarar verenlere sınırlar koyma hakkına sahipsin. Bu da kendi iyiliğini korumak içindir. Ve bu affetmeme ya da kin tutma ile karıştırılmamalıdır. Ama onları içerebilir ya da içermeyebilir olan sınırlar koyarak kendini koruma yönünde bir adım. Bu kişi hayatında pişman olmayan kişiler için uygun sınırlar belirlemek ve ya tekrar eden istismarcılar, onlarla herhangi bir iletişim veya ilişkiyi dışlayan sınırları içerebilir, zihinsel, duygusal, fiziksel ve veya ruhsal sağlığını korumanın bir yolu. Kendini korumak için bu sınırları koyarak daha güvende hissediyorsan, suçlu hissetme. Ama bunu yaparken kendini güvende ve korunmuş hissetmelisin. Affetmenin seni sorumluluktan kurtardığını anlamak önemlidir. Ne olursa olsun. Bu, travmayı Tanrı'ya İsa'yı Rab olarak kabul ederek bırakmanı sağlayacak, seni kendi kurtarıcın olmaktan kurtaracak. Bu bir putperestlik biçimidir. Eğer birini yargılamak ve affetmemek gerektiğini hissediyorsan, bu, seni Tanrı'nın lütfundan koparacak bir ölümcül günahtır ve seni ruhsal baskılara açık bırakır. Bu da ruhunun sonsuz lanet içinde acı çekmesine neden olur. Eğer bu yerde ölürse. Bunun senin başına gelmesine izin verme. Sonsuzluk sonsuzdur. Ruhunu koru.
İstismarcını affet. Onlar için dua et ve onlarla barış içinde ol. Ama kendini tehlikeye atma. Tövbeye ya da değişime ilgi duymayan tekrar eden istismarcılardan ya da seni korku içinde ya da tehlikeye atarak bırakmaktan tüm cezayı ve gücü Tanrı'ya, İsa Mesih aracılığıyla kurtarıcı olarak bırak. Çünkü intikam benimdir, ben ödeyeceğim diyen kişiyi tanıyoruz. Ve yine Rab halkını yargılayacak. Yaşayan Tanrı'nın ellerine düşmek korkutucu bir şeydir. İbraniler 10, 26, 31. Aşağıdakileri düşünün. Suçları affedilen, günahları örtülenler ne mutlu. Mezmur Lana. Yazıldığı gibi aşağıdakileri düşünün. O halde bu şekilde dua et. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, krallığın gelsin, isteğin yeryüzünde gökte olduğu gibi yapılsın. Bize bugün günlük ekmeğimizi ver ve borçlarımızı affet. Biz de borçlu olanları affettik. Ve bizi denemeye sokma ama bizi kötü olandan kurtar. Yazıldığı gibi düşün. Çünkü eğer başkalarının suçlarını affederseniz, göklerdeki babamız da sizi affedecektir. Ama eğer başkalarını affetmezseniz babanız da sizin suçlarınızı affetmeyecektir. Matta 6, 14, 15. İstismarda bulunanlara Tanrı'nın karşılık verme şekliyle ilgili Tanrı'nın sözünü düşünün. Çünkü sen herkese yaptıklarına göre karşılık vereceksin. Mezmur Aşluva. Ayrıca aşağıdaki Tanrı sözünü düşünün çünkü bu gerçekten de Tanrı'nın adaletidir. Sizi eziyet edenlere eziyetle karşılık vermek ve sıkıntı çekenlere rahatlık vermek bizim için de. Rab İsa gökten güçlü melekleriyle ateş gibi alevler içinde açığa çıktığında Tanrı'yı tanımayanlara intikam almak ve Rab İsa'nın İncil'ine itaat etmeyenler üzerinde bunlar Rabbin varlığından ve onun gücünün görkeminden ayrı olarak sonsuz yıkım cezasını çekecekler. 2 Selanikliler 1, 6, 12. Dua ederken ayakta durduğunuzda eğer birine karşı bir şeyiniz varsa affedin ki gökteki babamız da sizin suçlarınızı affetsin. Markos 11:25. Merhametli olun, tıpkı babanız merhametli olduğu gibi. Luka 6:36. Sizi zulmedenleri kutsayın, onlara lanet etmeyin. Tanrı'nın onlara bereket vermesi için dua et. Romalar 12:14. Yargılamayın, yoksa yargılanmayacaksınız. Kınamayın, yoksa kınanmayacaksınız. Affedin, affedileceksiniz.
Verin, size de verilecektir. İyi bir ölçü, sıkıştırılmış, karıştırılmış, taşan kucağınıza konulacak. Verdiğiniz ölçü alacağınız ölçü olacaktır. Luka 6:37-31. Bu mesajı beğendiğinizi umuyoruz. Ya gelecek video paylaşımlarını almak için kanalımızı beğenip takip etmenizi davet ediyoruz. Yolculuğunuzda bereketler.